Komşu komşu.
Hu hu.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Nereye gitti?
Ne?
Ne getirdi?
Genci boncuk.
Sana bana.
<laughs> Şaşırdınız ya. Bence Melisa başlasın önce.
Tamam.
Başla Melisa.
Komşu komşu.
Hu hu.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnce boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
<laughs> Balta nerede?
Suya düştü.
Ağaç.
Su nerede?
Su nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Dağ kaçtı.
Dağ nerede?
Yandı bitti kül oldu.
<laughs> Alkış.